Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oldukça lezzetli bir kabak dolması hazırlayacağız. Kabak tek başına böyle yavan bir sebze ama lezzetli bir iç harçla buluştuğu zaman da muhteşem bir yemeğe dönüşüyor. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak kabakları güzelce yıkıyoruz ve kuruluyoruz. Daha sonra kabuklarını isterseniz bir bıçak yardımıyla soyabilirsiniz ya da bir patates soyacağıyla tırtıklı olan bölümüyle mesela dış kabuğunu soyabilirsiniz. Biraz daha şekilli olacaktır. Ya da hiçbir şey kullanmadan sadece bir çatalla dış kabuğunu soyup böyle daha canlı, daha şık bir görünüme ulaştırabilirsiniz. Öyle de çok güzel duruyor. Daha sonra bakın bir oyacak yardımıyla içini oyuyorum. Oldukça ince bir şekilde içini oyacağız. Ben burada oldukça böyle küçük kabak kullandım. Bu şekilde yapılan kabağı daha çok seviyorum. Eğer küçük kabak bulamazsanız veya hani onu oyması zor gelir derseniz orta boy kabak alabilirsiniz. Orta boy kabakta yapmanız gereken şey hani yine dışını şekillendirdikten sonra ortadan ikiye bölüyorsunuz ve bu şekilde içini oyuyorsunuz. Tavanıza da bu şekilde yerleştireceksiniz. Benim zaten kabaklarım küçük olduğu için ortadan ikiye bölmeme gerek yok. Şimdi bu çıkarmış olduğum kabağın içini atmıyorum arkadaşlar. Onun çorbasını yapacağım ve linkini burada inşallah ekleyeceğim. Bunu şimdi direkt dolaba koyuyorum. Eğer dışarıda bırakırsanız maalesef çürüyecektir. Ve iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Harcım için 200 gram kıymayı hemen tepsime alıyorum. Yanına da böyle bir tane yemeklik doğramış olduğum soğanı bırakıyorum. Yalnız soğanım oldukça iriydi. Eğer küçükse 2 tane lütfen kullanın. Bir çay bardağı da yıkamış olduğum pirincim var. Bir avuç ince kıymış olduğum maydanozum vardı. Yani demetin 1/4'i. Yarım demette dereotu, biliyorsunuz kabağa çok yakışıyor. Bir tane domates yemeklik doğradım ama benim domatesim büyüktü arkadaşlar. Küçükse 2 tane lütfen kullanın. Evet, şimdi tuz ve baharatları ilave ediyorum. Ben bir tatlı kaşığı ama silme olacak şekilde tuz ekliyorum. Baharat olarak da bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber. Tabii ki tuz ve baharatlar arkadaşlar damak tadınıza göre artırabilir veya azaltabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da biber salçası. İsterseniz biber salçası yerine domates salçası da kullanabilirsiniz. Şimdi 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum. Tabii zeytinyağı şart değil, onun yerine sıvı yağ da olabilir. Güzelce şimdi hepsini harmanlıyorum. Hemen şunu da belirteyim. Kullanmış olduğum kıyma orta yağlı olduğu için koyduğum yağ miktarı yeterli ama eğer az yağlı bir kıyma kullanacaksanız o zaman yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ya da zeytinyağı kullanmanızı öneririm. Yağ ne kadar çünkü bol olursa, yani ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli olacaktır. Evet, şimdi hepsini güzelce harmanladım ve artık kabakların içini doldurmaya geçiyorum. Ben burada direkt arkadaşlar ellerimi kullanacağım. Kabaklarım oldukça küçük olduğu için ağız kısmı da dar. Bir çay kaşığı yardımıyla da yapabilirsiniz ama o zaman oldukça böyle vakit alacaktır doldurması. Böyle daha pratik.
Yemeğimiz için yeşil kabak kullandım. Arzu ederseniz sakız kabağı da kullanabilirsiniz. İnanın onunla da çok çok lezzetli olacaktır. Bir tane de biber dolduruyorum kızım çok arzu ettiği için. Evet, hepsinin içini doldurduk. Şimdi ağız kısımlarını sıra geldi kapatmaya. Ben burada çeri domates kullandım ama normal domatesi de dilimleyip içine yerleştirebilirsiniz. Ve sıra geldi artık tavama yerleştirmeye. Derin bir tencere kullanabileceğiniz gibi benim yaptığım gibi yayvan bir tavada da yapabilirsiniz. Hepsini bakın yatay olacak şekilde yerleştiriyorum. Ve sıra geldi dolmaları pişireceğim lezzetli sosu hazırlamaya. Şimdi kabımın içerisine yarım su bardağı domates sosu alıyorum. Domates sosu şart değil. Onun yerine bir tatlı kaşığı domates salçası kullanabilirsiniz. Üzerine toplamda 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Yine şöyle 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı gezdirdim. Dediğim gibi sıvı yağ da olur, hiç fark etmez. 1 çay kaşığına yakında üzerine bakın tuz. Ve çatalla hepsini güzelce karıştırıyorum. Daha sonra dolmaların üzerine gezdiriyorum. Şimdi diyeceksiniz ki sadece bir su bardağı su koydunuz. Evet, ilk etapta bir su bardağı koydum. Ama tavamın üzerine dökerken kabın içerisinde biraz böyle sostan kaldı. Yani domates sosundan kaldı. Üzerine de yarım su bardağı daha su ilave ederek hem içerisinde kalan domates sosunu değerlendirmiş oldum. Hem de su miktarı böylece yeterli gelmiş oldu. Üzerini bir kapakla kapattım. Kapağını da kapatıyorum ve yaklaşık olarak 30-35 dakika oldukça kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Üzerine sakın su eklemeyin arkadaşlar. Verdiğim su miktarı yeterli gelecektir. Evet, bu pastada neyin nesi diyeceksiniz. Kızımın doğum günüydü. Onun için hazırlamıştım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, 30-35 dakikanın sonunda artık kabaklarım güzelce pişti. İçerisindeki pirinç de et de çok güzel bir şekilde hazır hale gelmiş oldu. İsterseniz sıcak, isterseniz ılık servis edebilirsiniz. Ben ılık servis etmeyi tercih ettim. Üzerine sarımsaklı yoğurt, böyle biraz da ince kıyılmış dereotuyla servis edin. Efsane bir tadı oluyor. Şimdi kabağı hazırlayıp sofraya koyduğumda çocukların üçü de birden biz şimdi bunu mu yiyeceğiz, biz kabak sevmiyoruz, biber seviyoruz dediler ama lütfen bir tadına böyle ucundan da olsa bir bakın dedim. Sonrasında tattılar ve gerçekten çok beğenerek yediler. Hepinize gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Evet, hemen size içini de göstereyim. Bakın pirinçler tane tane, kesinlikle lapa değil. Dediğim gibi su miktarını lütfen vermiş olduğum ölçüden fazla koymayın. Ve kısık ateşte pişirmeye de özen gösterin. Kısık ateşte pişen yemek daha lezzetli olacaktır. Ve bir videomun daha sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Sizden ricam videoları izledikten sonra eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp küçük de olsa bir yorum eklerseniz çok mutlu olacağım. Ve yine aynı şekilde varsa sosyal medya hesaplarınız orada da paylaşarak aynı zamanda ailemizin biraz daha büyümesine katkı sağlamış olacaksınız. Şimdiden hepinize yürekten teşekkür ederim.
Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.